Evet arkadaşlar, bugün PUBG oynuyoruz. Birinci günümüz. YouTube kanalım var. Orada da video çektim. Fortnite oynadık. FC oynadık. Bugün de PUBG oynuyoruz tabletten. Tablet Huawei markasını merak eden varsa tabi. Tablet Huawei. Dört parmak oynuyorum. İnşallah iyi oynarız. Şarkı açalım mı? Açmayalım. Neyse. Şimdi bakalım ne var. Şöyle. Buraya Royal Pass forever. Al şunu hemen. Şimdi ilk önce bir Astro'nun WoW'unu oynayalım. Ya bak şimdi. Astro'nun hani YouTube kanalı var ya. Dedi ki işte pazartesi ve pazar günleri bana karşıdan Royal Pass vereceğim. Yoktu abi yani, vermedi kimse. Hesap bu arada kötü. Normal hesabım vardı, çalındı. Yani ban yedi, çalınmadı da. Ban yedi. O yüzden yeni açtım hesap oynuyorum. Adam bot galiba. Ya da yeni başlamış. Evet, yeni başlamış galiba. Nasıl ya? Ya oğlum. Adam dışarı çıksa da adam böyle tutup havaya atıp bu böyle vursa. Lan mole gitme. Oğlum ya. Yok beyler, ben çıkıyorum ya AFK. Galiba. Çıktım o yüzden. Şöyle bir bakalım avlarımıza. Ben şu anda çok şey oynamıyorum. Öğrenci falan. Yeni sezonu bekliyorum. 1v1 oynuyorum. Kimine gelmiş bakmıştı da oradan. Unuttum.
Bu ne oğlum chat, bu ne? Bu ne? Tipe bak abi. Sanki sevgilisi yapmış. Oğlum 1v1 diyordu oğlum, 4 kişi. Oha, 1v1'miş. Nasıl lan? Oğlum 2 kişilikmiş lan bu. 2v2'ymiş. Levante Kuzi çakırsın. Baskın geliyor, baskın. Abi düştüm aşağı şaka gibi. Mermi bitti. Lan nasıl? Yürü git oğlum. Öyle bir ölüş şekli mi? Sprey midir? Ya. Atla aşağı, atla aşağı, aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla. Lan aşağı atlasana. Oy. Ya bot, bizimki bot ya. Oy. Lan? Ne? Göstermedim ya. Oha, o. Ha. Bir an adam, uçan adam da orada zannettim. Nerede? İkisi de mi orada? Ha, diğer arkadaşlar da AFK galiba. Yok, AFK'ymiş. Ya. Susturuyor oğlum. Oha oha yuh. Adam ölümüne pusmuş. Adam ölümüne pusuyor ya. Onu nasıl bir taktik yapacağız? Bomba yok ki. Adam ölümüne pusmuş. Nasıl vuracağım ben onu?
Ne oldu lan bana? Oo ne? Ne canın kaç? Ya abi canın kaç ya? Ağlamak istiyorum. Ne? Yuh. Ya ben vuracaktım. Oy. Of. Ne vurdum lan? La çık. Çok iyi aldık. Ya abi pusma abi ya, çıldıracağım ya. Adam önümüne gelmiş pusuyor. Önüme geleni vur. Allah kahretsin ya. Vuramadım elimi ya. Neyse çaldık. Ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi gel buraya Habibi. Habibi kalk. Habibi kalk Habibi. Habibi ben Uzili Nasuri. Allahu Ekber. Ah be. Oy. Abi es attım ya, adam vurdu. Ey vuramadım. Bu adam hala pusuyor değil mi orada? Ben onu çıkmam ki. Bunda o adamsın. Aşağıdaki adam çok fena pusuyor. Helal bana. O adam niye pusuyor anlamıyorum ya. Tam pusucu tipi var zaten. Oh baba şuna bak. Bak. Bakın böyle.
Tipe bak ya. Ya sen nasıl öldün geldin buraya ya? Allah'ım ya Rabbim, 6 asist oldu ya. Bak bak şu tipe bak. Bak nerede bekliyor. Bak bak, bak gördünüz mü? Allah. Allah'ım korktum ya. Oo, şunun tipe bak. Oy. Yuh. Yok oldu. Allah. Helal bana. Hop. Uy. Beyler fena vurdum ama. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum bu arada. Kendim adıma. Ah. Bak o pusan adam. Pusan adam kötü oynuyor ama diğer bak iyi oynuyormuş. Hoppa. MG'nin ustasıyız. Bak bak bak. İkisi de pusuyor oğlum. Ay HS'yi vurdum. Uzaktakine bakıyorum. Bak MK fena vuruyor. Ay elimi yiyeyim. Şunu lazer al gidiyoruz. Gidiyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Aa. Of. Helal bana. Bizim adam da var ya, ben gidiyorum ama adamlar bana odaklanırken adam geliyor vuruyor.
Oy. Bak adam gitti. Vurdu. Ben de geliyorum arkasından. Aa, vuramadım. Yo abi bak. Yeter lan, yumrukla dalacağım. Yeter lan yeter. Oh. Lan oğlum. Abi. Çıldırmak mı istiyorsunuz? Mesela yani. Adam nerede lan? Hop. Mesela yani. Bak adam tutuyor orada. Görüyor musun? Abi yuh. Hepinizin elini yiyeyim ya. Oy. Aa. Ya beni vurma. Beni vur. Abi bu çıldıracağım ya. İkili basıyor. Oy. Oy. Kavus. Vesil. Abi vuramadım. Abi hayra gel buraya. Abi hayra. Abi hayra kim vurdu seni? Abi hayra. Elinde abi hayra. Ya gel lan buraya diyorum. Gel lan buraya. Dokun tokun çakar sana. 30 kilim var. Bu da son olacak. Laga abi. Nasıl yapıyoruz bunu? Anlamıyorum. Ay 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 ay. Ya ısıracağım ya. Oha. Adamın S12K'sını gördünüz mü bu arada?
Oy, bir kere vurdum. Adam nerede? La sen nara gittin? Nasıl vurdun? Abi yeter ya bak. Adamı vurmak istiyorum artık. Ama S12K'sı varmış beyler yani. Yani. Lakanta kuzenim çakar sana. Ben niye DPS'li adama gidiyorum ki? Çünkü ben malım. Ben vurdum. Bak takım arkadaşınız böyle yapıyorsa arkadaşlar onun anası. Tabii öyle yapmayın da. Yani içinizden söyleyin. Çünkü adam son sayı bak. Son sayı alacağım diyorum. Bak bunun gibi. Bitti. İşte bu kadar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.